Evet abi, merhabalar.
Epeydir bekliyor. Merhaba. Ne demek istedin sen?
Abi
Ben sana soru sormayayım istersen, sen bir yerden gireceksin anladığım kadarıyla.
abi evet. Şimdi ben 33 yaşındayım.
He.
33 yıldır doğma büyüme Üsküdarlıyım.
Hı.
Yıllardır Üsküdar'ın çocuğuyum. Üsküdar'dan zaten vazgeçip taşınamıyorum bile.
Ben de 60 yıllık Üsküdarlıyım.
O kadar seviyorum. Evet, ben ayrılamıyorum.
Üsküdar doğumluyum.
Abi şu Üsküdar'a bir kadın belediye başkanı geldi. Çok mutlu olduk.
Mutlu oldunuz mu?
Şimdi belediye tabii çok mutlu oldum.
Kaç yıldır burada belediye AK Parti'deydi?
Ben kendi adıma mutlu oldum.
Kaç dönem?
Abi tam ben dönem olarak hatırlamıyorum. 3 dönem falan, şu an 2 veya da 3 dönemdir, evet.
3 dönem. En az 3 dönem var değil mi yani? He?
Abi 5 dönem.
5 dönem. 2 de.
Yani ama belediye başkanı olarak söylemiyor.
Hayır şey. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar.
AK Parti olarak soruyor.
5.
AK Parti 5 yıldır var. Hilmi soruyorsanız 3 yıl. 94'ten bu tarafa. AK Parti 5 yıldır.
5 dönem yani.
Abi şunu bir...
5 dönem, evet. Evet. Şimdi CHP kazandı. Bir bayan kazandı. Bir kadın.
Evet, bir bayan kazandı. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim abi.
Bayan demeyelim de kadın diyelim, kızıyorlar.
Kadın aynı şey.
Kızıyorlar.
Şimdi şöyle söyleyelim. Ben devam edeyim abi müsaadenle.
Buyur. Hislerini söyle abi.
Şimdi Sinem Dedetaş neden kazandı diyorlar. Abi Üsküdar'a bir bayan eli dokunması gerekiyordu zaten.
Evet. Kadın eli diyelim.
Kadın eli dokunması gerekiyordu.
Evet. He.
O da dokundu. Açık ara farkla aldı. Ben şunu söyleyeyim.
Ne düşünüyorsunuz Sinem Dedetaş hakkında?
Deminden
Başarır mı? Yani Üsküdar halkının dertlerine dokunur mu yani?
İlla ki abi deminden ben bir röportaj daha yaptık.
Hı.
Bir ablamız diyor ki ben diyor işte CHP'nin diyor bu İstanbul'a ne bileyim Üsküdar'a bir şey getirebileceğini sanmıyorum diyor. Sinem Dedetaş bir şey yapamaz diyor. Ya kadın da alalı mazbatasını 2 gün oldu. Ne gördün ki ya? Kadın daha evinden daha belediyeye gelmedi daha 2 gündür.
Sana göre yapar mı?
Ne gördün? Bence yapar fazlasıyla.
Takip ettiğin yani.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Yani bu zamana kadar konuşamamıştım bu.
Hı.
Belki belediyeye girme ihtimalim olur. Abicim bakın bana Hilmi Türkmen bundan 5 yıl önce söz verdi gemi açılışında. Rahmetli annem de vardı.
Hı.
Dedi ki bana oğlum ben şoförlük istiyorum belediyede. Yani ben mi giremiyorum sadece bu belediye bir Üsküdarlı olarak dedim. Senin boyun posun yerinde seni korumam olarak veya da güvenlik olarak Üsküdar Belediyesi'ne alalım. Sen dedi sertifikan var mı? Yok abi dedim. Sertifika al gel hemen sana işbaşı. Bakın sertifikam da burada, silahlı güvenlik sertifikam. Silahlı güvenlik sertifikam abi. Sertifikayı aldım. Başkanı yakaladım kitap fuarında. Başkanım böyle böyle beni işe alacaktınız. Söz vermiştiniz dedim. Tabii benim çevrem yok, yandaşım yok, ne bileyim herhangi bir şey sokacak adam yok ya. Dedi ki başkan nerede, yardımcım nerede? Hemen geldi birisi. Başkanın yardımcısının yanına tam 5 kere gittim abi. 5 kere de kapıdan gönderdiler beni. Başkan yardımcısı yok, başkan yardımcısı yok git, başkan yardımcısı yok git.
Önceki dönem diyorsun.
Evet ya, ben gireyim girmeyeyim önemli değil.
Evet.
Yeter ki hak hukuk gözetilsin.
Anladım.
Anladın mı? Ben herhangi bir yandaşım veya da ne bileyim bir Abim, ablam olsaydı bir yerde bir makamda ben şu anda belki de herhangi bir belediyede iş başıydım. Ama benim hiç kimse yok.
Yani dayısı olmayan kurumlarda, devlet kurumlarında işe giremez mi?
Dayısı olmayan. Doğru. Ben bir de en çok neyi sevindim biliyor musunuz?
Torpil diyorlar ya bunun adına.
Onun için geldim, hem de alışveriş yapmak için buraya. O Atatürk'ün resmini Türk bayrağıyla asmışlar ya belediyeye. Onu görmeyi özlemişiz. Biz gençler artık Atatürk'ü görmek istiyoruz. Atatürk ilke inkılaplarına bağlıyız. Bizi bundan kimse vazgeçiremeyecek. Ne kadar da uğraşırlarsa uğraşsınlar bu ülkeden Atatürk ismini silemeyecekler. Biz yaşadığımız sürece, ben yaşadığım sürece diyorlar ya ondan sonra Atatürk işte bitti. Ben ölmediğim sürece Atatürk bitmez. Yetişen nesiller, benim kızım var, onu da Atatürkçü olarak yetiştiriyorum. Nesil nesil gidecek. Hiçbir şekilde bu ülkeden Atatürk'ü silemeyecekler. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na da saygı duyuyoruz, seviyoruz. CHP'yi de seviyoruz, AK Parti'yi de seviyoruz, MHP'yi de. Artık insanlar ayrıştırılmasın. Biz ondan istiyoruz. Ben tek istediğim bu abi.
Diyorsun ki kutuplaştırma olmasın.
Evet, bıktık abi.
Artık yani birbirimizle tatlı tatlı meseleleri masaya yatıralım. Yani karşı partiler tatlı tatlı tartışalım.
Aynen.
Hangimiz memlekete daha iyi hizmet edebilir? Bizim projemiz daha mantıklı gibi.
Ya abi sonuç olarak herkes Türk değil mi? Bu ülkede Türk, Müslüman ve değil mi?
Evet.
Aynı şekilde abi CHP'si de aynı. Bu ülkenin vatandaşı. AK Partilisi de vatandaşı, MHP'lisi de vatandaşı.
Peki bu bir Cumhuriyet Halk Partisi merkezinde bir paralar sayıldı falan filan. Görüntüler çıktı seçim öncesi. Bu paralar Kandil'e gidiyordu diye bir açıklama oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi bu her seçim zamanında ya bence inanmıyorum ama her seçim zamanında böyle propagandalar yapılıyor.
Acaba bu söz kaybettirmiş olabilir mi seçimi? Hı? Öyle midir yani?
Yani ben bakın
Öyleyse eğer bunu da bir devletin en başında tepesindeki bir insan söylüyorsa savcıların harekete geçip bu insanları teröre yardımdan tutuklaması gerekmiyor mu?
o kadarını bilmiyorum ama ben şunu biliyorum sadece bildiğim abi. Ben görmediğim şey, Peygamber Efendimiz bile diyor ki bir şeyi gördüğün zaman yanlıştı 3 kere.
Hayır, iddia olarak yani bunlar.
Ben iddia olarak ben kendi adıma konuşuyorum.
İddia. Ama savcıların harekete geçmesi gerekmez mi yani?
Onu savcılarımız bilir. Cumhuriyet savcılarımız bilir. Onlar daha iyi bilir. Devletimiz daha iyi bilir. Ben sadece kendi adıma söyleyeceğim abi. Her seçim zamanında bu propaganda oluyor. Ama sadece şunu söyleyeceğim. Yani her şeyde inanmayın.
Peki bir belediye seçimlerinde neden böyle işte vatan, beka bilmem ne söylemleri en nihayetinde bir belediye dediğimiz,
Yani her şeyde güven. Abi insanları böyle kutuplaştırdılar işte. E şimdi ben CHP'li örnek vereyim. Ben CHP'liyim diye adam diyor ki sen vatan hainisin diyor.
ben parti ayırt etmek için söylüyorum. Bir belediyenin görevi nedir?
Örnek işte böylesi.
Kaldırımları düzenleyecek, yolları yapacak, çöpleri toplayacak, suyumuzu bize evimize ulaştıracak, ulaşımımızı sağlıklı bir şekilde, değil mi?
Evet.
İşte emlak vergilerimiz, şunlar bunlar, bu gibi görevler değil mi?
Tabii ki.
He?
Tabii ki.
Halkın sosyal olarak halka yardımcı olacak. Bunlar değil mi? Peki bunların bekayla, ne bileyim terör örgütleriyle şunla bununla ne alakası var? Niye bu söyle?
Ya işte algı.
Personelle alakası var. Aldığım personelle.
He.
Personelle alakası var.
Nedir o personeller? Hangi personeller mesela?
O kadar söyleyeyim yeter yani.
Hangi personeller?
İmamoğlu aklandım diyor. Deplileri şeyi aldığından.
Hı.
Aklanmadı. Öyle bir şey yok. O aldı. Diyelim İspark şey diyorlar, zarar ediyor diyorlar. Yani okuduğumuz, bilmiyorum ben içini.
Şimdi bir dakika, konudan konuya atlamayalım.
Tamam. Oraya
Bak konudan bir dakika ama soru cevap olmaz öyle.
tamam soralım. Tamam.
Lafı at, oraya şeyi at, bulandır suyu, ondan sonra git, olmaz. Soruyu alacaksın, cevabını vereceksin abi. Belediyeye alınan bu teröristleri bize anlat abi şimdi sen.
Ben kendim içine girip göremem ki. Ben nereden bileceğim onu?
He?
Ben nereden bileceğim onu?
He? Dedin ama biraz önce.
Bunu görüyorum. Bunu görüyoruz şeylerde.
He? İddialardan mı? Şimdi Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da dedi ki belediyede şu kadar dedi terörist var dedi.
Evet, görüyoruz. Evet, doğru dedi.
Sonra basın sözcüsü dedi ki biz onu siyasi bir gayeyle söyledik. Öyle bir şey yok dedi.
Ben bu dediğinizi ben duymadım.
Nereden duyacaksınız? Nereden istifade ediyorsunuz? Hangi haber kaynaklarından istifade ediyorsunuz?
Akşam televizyona oturdum mu Show Haber'den başlıyorum.
Hı. Hı.
Show Haber'den başlıyorum.
Tamam.
Kanal D'den başlıyorum. Bunları izliyorum.
Hı.
Tamam mı?
Peki sen Sayın Süleyman Soylu, bak iddianamede var bu, mahkeme iddianamesinde var.
CNN Türk'ü izliyorum. TV 100'ü izliyorum.
Oradaki ifadesinde var. Diyor ki benim diyor şeyim diyor bunu diyor siyasi bir gerekçeyle söylemiştir. Yani orada o kadar şey terörist var diye.
Ben bunu duymadım. Buna bir şey diyemem.
Siyasi amaçla söylemiştir. Gerçek olduğundan değil.
Ya mümkün değil duymaman abi.
Hı?
Mümkün değil, duymaman mümkün değil. Adam dedi ki siyasi şey argüman olarak kullandım.
Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz dedi. Şimdi o kadar, o kaç bin çalışanı var belediyenin mesela. Bütün çalışanların hepsi itham altında kalmış olmuyor mu mesela? Adam şimdi belediye çalışanı olarak acaba etrafımdakiler bana terörist diye bakıyorlar mı demez mi abi? He? İsmi belli değil, cismi belli değil. Ama devletin savcıları var, hakimleri var. Tespit etmesi gerekmiyor mu? Böyle suçlamalar doğru mu yani? Ben onu sorayım size. Bak ne dedik abi? Kaldırım yapacak abi ya. Kaldırım yapacak abi. Suyumuzu evimize getirecek abi ya.
Yok yok. Senin vatan millet mevzusu, belediye mevzusunda benim itirazım yok. Tamam.
Abi şimdi benim anlamadığım şu. Benim anlamadığım şu. Vatanı, milleti.
Abicim işime gelmedi değil.
Hayır hayır.
Yok
Ben şimdi
Abi.
abicim şu var.
konuşup bak şimdi bak.
Bak biz vatan halkız.
Abi bak.
Abi ben yanlış söylediysem yanlış söyledin de.
Yok yok, sana hiçbir lafım yok.
He.
Abi bak.
Adli sicili her yıl veriyoruz.
Ben şimdi seni veya onu bunu ikna edebilecek bilgiye sahip olsam konuşurum.
Her yıl adli sicil kaydı veriyoruz her yıl. Yani
Heh.
Yok bilgim.
tamam.
O zaman abi o lafı atma işte ortaya. Anlatabildim mi? Yani de ki haklısın de git.
Bir şey
Mesela.
Peki bu işçiler alınırken
söyleyebilir miyim?
Bir saniye.
sicillerine, kimliklerine bakılmıyor.
İçişleri Bakanlığı veriyor, evet.
O zaman hani ayakkabı numaralarını biliyorlardı.
Belediye bakmıyor işte ona. Sicili veren işte
Hani ayakkabı numaralarını bilenler.
adliye veriyor. Adliye veriyor işte. Adliye, savcılık veriyor. Evet.
Peki o zaman niye aldılar?
Doğru, savcılık veriyor. Ne güzel, teşekkür ediyorum.
Niye aldılar o zaman?
Şimdi iki cümle söyleyebilir miyim?
Teşekkür ediyorum. Evet. Savcılık veriyor. Hani temiz kağıdı diyorlar ya efendim.
İki cümle söyleyebilir miyim?
Buyurun gelin buraya. Gel abi. Gel abi gel. Gel abi, fikirlerini burada beyan eder misin? Gel.
Şimdi
Yani yanlışlıkla İçişleri Bakanlığı dedik ya, oraya takıldı arkadaş.
öyle bir provokatör vardır.
Bir yanlış buldu yani.
Şimdi bu bir oyun. Ne oyunu biliyor musun? Emperyalizmin, kapitalizmin, faşizmin bu cümleleri kullanan insanlar iktidara durmak için, halkı sömürmek için, hakları sömürmek için öyle güzel bir senaryo çiziyorlar ki. Neden? O diyor terörist, ben diyor dürüst. Halkı sömüren kim? Ona bak sen. Ülkeyi satana bak. Yalan söyleyene bak. Hırsızlık yapana bak sen. Halkımızı bugüne kadar hep böyle altına gelmişlerdir. Neden? Her türlü yalan, iftira, hepsi sahtekarlık, düzenbazlık.
Abi millet başkanlığa evet dedikten sonra
İnsanlara böyle bir cümle kullanır ki kendi iktidarları, kendi sanatları sürdürmek için.
başkanlığa evet.
Onun için o kimdir? Siyonizmin cesaret ve veteranlık ödülünü alan insandır. O kimdir? Amerika'ya gidip Amerika Orta Doğu'nun eş başkanı olandır.
Ya AK Parti Siyonizm karşıtlığıyla iktidara gelmedi mi?
O yalan.
He?
Yalan.
Ben bir şey söyleyeyim.
Bir şey sana peki
Bir şey söyleyeyim. Sistem.
Bitirsin hemen sen devam. He?
neden gemilerin gıdasını, şeyini, mazlum insanları öldürmek, çoluğu çocuğu öldürmene niye karşı durmuyor kimse?
Toparla abi, arkadaş da konuşsun.
Neden gemileri ona şey gönderiyor, kumaya gönderiyor?
Hayır.
He?
Sistem bak.
Yani insan insanları sever.
Bir şey diyeceğim. Bana anayasa.
İnsan
Toparla, toparla. Son cümleyi söyle.
insanları korur, kollar.
Hı.
Hangi ırktan, hangi dinden olursa olsun onu öldürene, onu bomba yağdırana kollar, değil mi? Doğru mu?
Evet.
Biz niye kollamıyoruz, Afrika kolluyor? Neden ona ırk tecavüz yapıyor?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ben bir şey söyleyeyim.
Doğru söylüyor.
Tamam.
Evet, buyur. Buyur.
Şimdi millet olarak hepimiz siz
Kafa uçmuş diyorsun adama.
bir şey diyeceğim.
Ama adam doğruları konuşuyor efendim yani.
Hepsi boş. Niye boş?
Nesi boş efendim? Afrika savunuyor da diyor. Biz niye savunmuyoruz? Boş mu bu yani?
Abi hepsi boş.
He?
Bir dakika, hepsi boş abla.
Neyi boş olanı anlat işte abi sen.
Şimdi bu sistem bir geldi. Ne demek Amerika'daki adam bana el sallayacak. Ben onun hakkında dava açamayacağım. Ama Türkiye'den biri bana el salladığı zaman tazminat ve maddi ve manevi tazminat açacak. Hadi bana ana ne anlatmak istediğimi sana söyleyeyim.
Nedir? Ne anlatmak istedin şimdi? Hı.
Şu sistemin içerisinde 550 milletvekili değil.
Hı.
Bir parti 600 milletvekili değil.
600 milletvekili.
Bir parti 10 bin tane milletvekili getirse tek bir madde dahi anayasa yapamaz. Bu sistem, başkanlık sistemi zaten uluslararası Siyonizmin yapmış olduğu tuzaklar yüzünden başkanlık sistemini zoraki kılmıştır. Zoraki kılındığı için de eğer ki ne başkanlık sistemi gitse, Tayyip gitse kaos çıkacak diye millet içindekini söyleyemiyor.
Şimdi Tayyip Erdoğan gittiği zaman kim başa gelecek?
Sen şimdi bunları söylüyorsun da bu adamı niye eleştirdin? Bu adam farklı bir şey söylemedi ki yani.
Abicim farklı bir şey değil. Sisteme hapsolduğumuzu söylemiyor.
Ya tamam da adam farklı bir şey söylemedi.
Hiç kimse söylemiyor. Abi şununla yönetiliyorum ben, şununla.
Sen bu adamı niye
Eğer ki ne? Ya bu adam değil, şununla yönetiliyorum ben, şununla.
söylüyor tamam, ben de soruyorum.
Tamam. Ben de söyleyeyim ki
Dedim bu abi niye tenkit ettin? Aynı şeyi düşünüyorsunuz dedim. Hatırlatıyorum yani.
Adolf Hitler dünyayı kana buladı. Neden buladı?
anayasayı hiç kimse yapamaz. Mecburi.
Ben sandım ki adama karşıt fikir sunacaksın.
Erdoğan gitse de gelen de anayasa yapamayacak, giden de anayasa yapamayacak. Biz bu sistemin içerisine örümcek ağına kapılmış sinek gibi yapışmışız. Bu sistemde bizim paramızı böyle çekiyor. Dolar niye tepede, euro niye tepede, Türk parası niye aynı hizada değil? Biz onları yargılayamıyoruz, onlar bizi niye yargılayabiliyor? Hadi bana anayasa yapın.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu ülkenin bir ülkenin tam bağımsızlığını için savaşan insanları neden idam ettiler?
Bir cümlede kapat ama başka vatandaşlarımız konuş.
Tam bağımsızlık için. Tam bağımsızlık. Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni kurmuş olduğu Cumhuriyeti neden tam bağımsızlık için idam ettiler? Onu söylüyorum ben.
Deniz gezmişlerim var.
Ya nasıl anladın? Bu ülkenin tam bağımsızlığı isteyen insanlar. Onlar bir yurtseverdir.
21 yaşında.
Onlar bir yurtseverdir. Onlar tam bağımsızlık isteyen insanları kim astı biliyor musun? NATO'ya girdiğimiz Amerika'nın bizim ülkemizi işgal etmiş olduğu Kore Savaşı'nda Amerikancı generaller astı. Ne kadar üzücü değil mi? Nerede Atatürk'ün ordusu? Nerede Atatürk'ün tam bağımsız ordusu? Nerede? Ortadan kalktı.
Peki.
Üzülüyorum. Ben bu halkıma, ben bu ülkem için üzülüyorum. Bu ülkemin insanlarını ben seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü ben saf ve temiz halkımız. Atatürk şunu söyler. Saf ve temiz halkımızı bugüne kadar şeriat sözleri hep altına gelmişlerdir.
Abi son toparlayalım.
Din perdesine bürünmüş insan, kötü niyetli insanlar çoğunlukla din perdesine bürünmüşlerdir Atatürk. Bugünkü aynı durum şu anda yaşıyoruz bunu biz.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben